Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dersler. Başlatmamışım ki. Tam da dik bir yerde ne güzel kaç kere de kalkış yaptık. Ben hiç karışmıyorum, buradayım ben. Ayaklarım burada. Üçüncü dersimiz. Bak şöyle yaptığımda normal benim göz açımdan baktığımda uzak olmamıza rağmen o arabanın yarısı neredeyse görünmüyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü burası şöyle bir yer. Yani şu kadar bile değil. Bayağı dik bir yer.
Hı hı.
Hem de aynı zamanda trafiğe maruz kaldığımız bir yer. Hadi bakalım. Sen kalkış yapıyorsun. Ne oldu? Bak ne kadar güzel kalkışını yaptın. Herhangi bir yardıma ihtiyaç olmaksızın, söylemsel ya da eylemsel hiçbir yardım almaksızın. Biz düz gideceğiz bu arada Enes.
Tamamdır.
Acele etme. Acele etme. Bak tırsabilirdim, tırsmadım.
Evet.
<laughs> Korkmadım. Ben sana güveniyorum ama bak az önce bir şey söylemiştim. Bu da acele, biliyor musun? Bu bile acele. Ha hoca diyeceksin ki ya hoca bu aceleyse. Evet acele.
Evet.
Gidişinden bahsetmiyorum. Oradan geçme ritmine hiç gerek yok. Daha sakin geç.
Evet.
Gerek yok ki. Burası yoğun bir trafik. Bayağı yoğun. Burada bir an önce harekete geçmiş olman sana bir artı kazandırmayacak. Onu demek istiyorum. Hadi bakalım burayı yüzümüzün akıyla geçecek miyiz? Acele etme. Bak en büyük problem hani yeni, yeni başlayan birinde en büyük problem aceledir. Bütün harici problemlerin tamamını tetikler çünkü acele. Diğer ya ben arabayı hareket ettiremiyorum diyen biri acele ediyordur. Temelde acele vardır. Onu demek istiyorum. Ben işte yoğun trafikte geçiş yapamıyorum. Acele ediyordur çünkü. Sakin ol. Herkes birbirini görebiliyor. Ben sana ne diyorum? Aslında sen burada üçüncü dersin henüz ama rüştünü ispat ediyorsun böyle bir yerde.
Evet.
Hem yoğun, hem çıkış, hem kavşak. Ay, üç tane saçma sapan durum birbiri ardına.
Evet.
İç içe. Ha, bakalım yapıyor musun? Ben zaten müdahale etsem müdahale ettim derim. Hiç etmedim şu ana kadar, etmem de. Stopum var olsun. 5 tane de olsa ben kabul ediyorum. Yeter ki doğru geç burayı.
Evet.
Ben stopa takılmam. İlla ki ya bunu böyle çekmemem gerekiyor der, çözersin.
Evet.
Ben anlatmasam bile ya çok mu hızlıydım acaba dersin. Bakalım burayı nasıl çözeceğiz sen de. Ben yapabileceğine inandığım için zaten bu şekilde konuşuyorum.
Hı hı.
Üçüncü dersimiz değil mi?
Evet.
Sizin araba şöyle mi? Duster mı?
Yok daha şey. Sedan.
Sedan, tamam. Ha, alt böyle şey kompakt SUV değil, normal sedan araç.
Aynen, aynen, aynen.
Bunun gibi. Anladım.
Sakin sakin, sakin sakin. Çok risklere çok fazla yaklaşmadan.
Hı hı.
Çok güzel bir atasözü var. Haşa ben insanlarda atasözü zaten şeydir, düz mantık değildir yani, böyle dolaylı şey. Yani ite dalanacağına çalıyı dolan der.
Evet.
Yani insanlarla problem yaşamak yerine bence biraz zamandan, biraz da mekandan feragat et.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Adamsın Enes.
İnşallah hocam siz de.
Enes benim 3. gün öğrencim. Böyle bir haftalığına ders veriyoruz kurumda. Eski günlerime geri döndüm. 3. günümüz harikulade gidiyor. Ben çok beğendim. Çok güzel. Aferin Enes sana. Ben hiçbir şeye müdahale etmiyorum gerçekten de. Enes çözüyor bu işi. Biz buraya doğru gideceğiz Enes bu arada. Harikulade. Enes ya. Süper. Çalıştır. Evet. Stop ettik taksici kardeş olabilir. Siz hiç etmediniz mi? Herkes eder. Süpersin. Bak şu hassasiyeti seviyorum ben. Güzel. Ağır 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 acele etme. Sakin. Süper geçtin oradan. Harikasın Enes. Harikasın. Vallahi hiçbir şey yok. Aferin sana bu işte. Bak buraya atlatmanı istemiştim ben. Ta aşağıdan itibaren. Nereden geliyoruz? Gayet güzeldi vallahi. Enes aferin.
Düz devam değil mi hocam?
Sol kankam. Burada da sağına yaslanarak önce bir yola muhakkak bakacaksın. Böyle gidiş. Bak bir şey diyeceğim.
Buyurun.
Şöyle bir yoldan yaya olsan yola hiç bakmadan geçer misin?
Geçmem.
Bekle, dur bekle. Bak öyle geç o zaman. Yola bak yaya gibi.
Yok.
Öyle mi? Bir bak öyle geç. Bak kavga edecekler. Bekle diyor şimdi ona. Geri zekalılar hiç gerek yok. Devam. Şimdi o ona bak önüne kırdı, gördün mü minibüsçünün? Neyse çekmeyelim onu. Büyük saçmalık. Başka hiçbir şey değil ya. Ama bak yanına geldi kavga edecekler orada değil mi? <laughs> Neyse ben de neleri çekiyorum. Böyle geçeceksin. Gerek yok ki abi. Trafikte zaten yani en ufak bir enerjiniz en ufak bir harekette gidiyor. Acele etme. Park çalışacağız, tamam.
Tamamdır.
İlk defa park çalışacağız. Şurada kenarda dur. Yavaşça. Şunlardan birinin yanında. Evet. Düzelt arabanı. Yanında. Çarpma onlara, tamam mı?
Tamam.
Bu kadar dibe girmene gerek yok. Bu kadar dibe. Biraz dışarı çık. Heh. Güzel. Bak kendi aldı falan filan. Güzel. Aferin. Şimdi park çalışmasını çekmeyelim. Çekelim mi?
Hiç fark etmez.
Burada dursun, çekelim be.
Tamam çekelim.
Ha, nasıl fikir?
Olur hocam.
Harika. Burada dursun.
Tamamdır.
Daha önce çalıştık park seninle.
Yok.
Sana ayrıca şunu da söyleyeyim. Bunu da çalışmadık. Hep dışarıda kullandık arabayı. İlk defa buraya geliyoruz.
Evet. Aynen.
Yani en azından sınav çalışması için.
Bir yerde durmadan önce muhakkak sağ sinyalini vermek durumundasın.
Tamam.
Durmadan önce bak sağ, kalkış yapmadan önce de sol sinyal vermek zorundasın. Bak gerekli demiyorum. Özellikle sınavda böyledir. Bütün dünyada aslında bunu durman gerektiğini izah etme şeklidir sağ sinyal.
Hı hı.
Kalkacağını izah etme şekli de sol sinyaldir.
Olursa.
Bunun için muhakkak yeni anlatıyorum, özür dilerim. Yani sen zaten senden böyle bir şey beklemiyordum. Şimdi anlatıyorum.
Hı hı.
Sağ vereceksin, kalkmadan önce de sol sinyal vereceksin. Anlaştık?
Anlaştık.
Güzel. Harici bir durumdan bahsediyorum. Biz şuradaki HB'ye kadar gelmişiz. Biz sedana yapacağız bu arada. Sedan mı bu? Bu da HB. Ne kadar hızlı gelmişsin, geçtik hepsini. Geri al. Vitesini <laughs> geri al çabuk. Güzel. Arkadaşlar bu Mercedes olduğu için yukarı kaldırıp en sol ve aşağı atılıyor. Birçok Volkswagen ya da onların tarzı araçlarda oradan da arkanı kontrol et. Onlarda da basıp birin yanına atıyorsunuz. Renault'larda falan da bu altı olan yerin, yani 5'in alt tarafında en sağ aşağıda oluyor. Süpersin. Ağır ağır gel bakalım. Sedanlara kadar geleceğiz. Sen ne kadar çabuk geldin Enes. Ama oraya geçmiş bir adam burayı çabuk geçer tabii. Sen o kavşağa geçtin ya. 2 stopla geçtin ama ben sana 10 tane stop vermiştim içimden, inan ki.
Olabilir.
Vallahi helal olsun. Ben beğendim.
Teşekkür ederim.
Beğenmeyen beğenmeyebilir ama ben beğendim. Aferin. İlk defa bu işleri yapan bir şey. Ne kadar çok hatchback var ya. Sedan'a kadar devam. Yerde SD yazana kadar devam edeceksin. Hep HB yazıyor. Sedanlar nerede? Heh, SD'lere geldik. Burada bak. Gördün mü?
Evet.
Tamam, bir iki tane geç. Arka arkaya bir iki tane yaparız. Hem siz de en azından sınavda nasıl sedan araçlar duralım. Bir iki tane geç demiştik. HB. Bir tane sedan burası. Bir tane daha olur. 2. Bir tane daha geç. 3 tane arka arkaya yaparız onları. Çok iyi. Aferin. Hocan sana ne demişti? Helal olsun sana. Kursun oradan çıkarken. Geri vites, yani geri manevra çok güçlüdür.
Evet.
O yüzden çok gaz kullanmamaya bak. Debriyajı da tam bırakmamaya bak. Tam bırakırsan da hareket hızlanır. Devam. Tamam. Şu bir arkadaki var ya, oraya yapacağız. Sonra buraya yaparız. Sonra da oraya yaparız.
Tamam.
Anlaştık.
Tamam.
Şimdi bu işin mantığını anlatacağım. Parkta en önemli şey aracı doğru açıyla çevirmektir. Doğru açıyla çevirmektir. Birincisi sınavda 1. Doğru pozisyon al. 2. Doğru açı al. 3. Doğru yanaşmaya. 3 tane hareketim var. Çok da basittir. Biri sağ, biri düz, biri de soldur zaten. Hepsinden bir tane kullanırsın yönlerini. Bir tane sağ yön kullanırsın. Sağda olduğu için park.
Yönü sağa doğru çevirdin ya arabayı. Buna açı diyoruz. Sonrasında lastiklerini düz yapıp, yani arabayı değil lastiklerini düz yapıp içeriye giriş yaparsın. En sonunda da giriş bittikten sonra arabayı düzeltirsin.
Evet.
Şimdi ilk olarak pozisyon nasıl alınır? Pozisyon şunlardan göstereyim. Sanki buraya yapmıyoruz ama buraya park yapıyormuşuz gibi yapalım. Şunlardan göstereyim. Tamam. Sen de şuradan başlayacaksın. Bir arkadan başlayacaksın. Ama buradan örnek al. Öne doğru giderken şu dörtlü var ya.
Evet.
Aslında bu dörtlüler ve aralarındaki alana giriyoruz biz. Dört duba arası, dört duba arası görüyor musun?
Aha.
İki tane dörtlünün arasına giriyoruz.
Evet.
Bu dört duba bir arabayı temsil ediyor. En azından bu bölgede. Bak, öndeki sol arabanın sol köşesini, sağ sağ köşesini, ön tarafını, arkadaki soldaki duba arabanın arka sol tarafını, köşesini, diğeri de arka sağ köşesini temsil ediyor.
Evet.
Bir araba gibi düşünün bunu. Dikdörtgen. Ön, sol ve sağ, arka, sol ve sağ. Senin pozisyon alırken buraya gireceksen öndeki arabanın, yani öndeki dört dubanın yanında bulunman gerekiyor. Gidelim oraya. Hadi oradan başlayalım. Ters olmasın. Şu öndeki dört dubanın, devam et. Arka soldaki duba var ya, arka soldaki duba. Biraz sola doğru. Çok yakın olma. Sınavda da bu kadar dibine girme. Tamam, sorun yok. Yeni öğreniyoruz. Şimdi bekle burada. Bekle. Arka soldaki dedik ya. Arka soldaki şu duba. Gördün mü? Şu kelebek çıtasını görüyor musun şunu?
Evet hocam.
Şöyle göstereyim hatta. Şu kelebek çıtası. Bu o arka soldaki dubanın üstüne şöyle gelecek.
Anladım.
Kesecek onu. Yani sigara içilmez gibi düşün. No smoking gibi. O onun üzerine gelecek. Gel bakayım sen senin açından. Gel. Görebiliyorsun değil mi şu an?
Evet hocam.
Tamam, seni engellemiyorum hadi. O onun üzerine gelecek. Başlangıç pozisyonu o. Anlaştık?
Tamam.
Geldi mi?
Geldi.
Süper. Bak bunda da geldi. Böyle olacak yani. Tam bu. Arka soldaki dubanın üzerine gelecek. Bu başlama pozisyonu. Artık içeriye doğru girebilir, açı yapabilirim. Nereye gireceğiz biz? Ne tarafa gireceğiz? Bu tarafa. Yani bu tarafa gireceğimiz için direksiyonumuzun tamamını oraya çevirelim. Şimdi başladık.
Evet.
İlk pozisyonumuzu aldık. Şimdi başlıyoruz. Ne zamana kadar bu şekilde arabamız oraya dönecek? Yani açı alacak. Buradan görene kadar devam edeceğiz. Öndeki iki dubayı.
Tamam.
Zaten arkadakileri hemen göreceğiz. Şöyle de diyebiliriz. Dubaların dördünü de görene kadar devam et.
Tamam.
Arkadakileri. Üstteki ayna benim zaten. Biz buradan göreceğiz. Bu arada son dubayı, yani arka sağdaki dubayı, arka sağdaki dubanın dibini görünce duracağız.
Hı hı.
Evet, böyle.
Şimdi tane tane anlatıyoruz da sonra daha iyi olacak. Devam. Minik minik devam et. Arkandakiler de seni görüyor. Ani bir hareket yapmadığın sürece sorun yok. Böyle rahat rahat gel. Bence park çalışmasının direksiyonla oynama. Ara ara fren kullan. Aynen bu. Direksiyonla hiç oynama. Arka bak üçünü gördün. Dördüncünün dibini, alt tarafını gördüğün anda dur. Alt tarafını, üstünü değil. Gördün mü alt tarafını? Görmüş olmalısın.
Şimdi gördüm.
Heh, bak buradan da görürüz şu. Arka dört tane dubayı gördük. Bak bu da arka sol, arka sağ. İkisini de gördük değil mi? Ve dibini gördük. Şimdi lastiklerini düz yapacaksın. Nasıldı? Bir, şu senin kucağına iki kere geldiğinde şurası lastikleri düz yapar. İkinci de düz olur. Düz oldu. Şu an lastikler düz. Az önce tam sağda, şimdi düz. Bu işlem sırası da aracı içeriye sokmak bu işlem. Eksik sokarsan düzelttiğinde dışarıda kalır. Bu kalma sebebidir. Fazla sokarsan, fazla girersen de düzelttiğinde kaldırıma dokunur, yine kalma sebebi. O zaman doğrusu ne? Yine ön soldaki hani sigara içilmez gibi koymuştuk ya önce. Ön soldaki dubayı aynanızın, ön sağ aynanızın arkasına getirdiğinizde yeterince girmiş olursunuz. Gel. Mesela şu an bak şöyle duruyorlar değil mi? Telefondan da baktığında bir mesafesi var. O duba sanki onun arkasına geçmiş gibi olduğunda şurasından hatta görebilirsin, şu kısmından. Gördüğünde dur, sonra artık gerisi düzeltme olacak. Gel. Ne güzel grafitiler var. Daha yavaş yap. Kaçırma. İlk defa yapıyoruz. Şu an kayboldu değil mi? Şu yedek ayna var ya benim kulağım. O aynanın şurasından gördüğünde yeterli artık. Arasından görüyorsun değil mi? Tamamdır. Şimdi artık düzeltebilirsin artık. Nasıl? Süper. Tam sol yaparak. Son olarak da bu işareti de aldıktan sonra işaret bu olacak. Yani aynanızın tam ortasına ya da bir tık solunda kalacak şekilde o dubayı getirdiğinizde tam sol yaparsınız. Şimdi izleyelim. Bu aynanı muhakkak indir. Sağ aynanızı arkadaşlar sınavlarda muhakkak indirin. Aşağı indir. Nasıl iniyordu? Göstermiştik. Önce işaretle oradan. Evet. Şimdi indir. İnsin aşağı ki bil nereye gittiğini. Belki kaldırıma gidecek. Olmadı. Göz göre göre kaldırıma gitme yani. Dokunursan çünkü indiriyor.
Evet.
Belki dışarı çıkacak. Dışarı doğru gelecek. Gör bunu. Ayna yukarıdayken göremezsin. Bunu neden söylüyorum? Üst seviye segment araçların çoğunda sen geriye aldığın anda bu ayna zaten iniyor. Niye? Acemi olduğun için mi? Hayır. Bu aynanın inmesi lazım. Haydi sen. Hatta mesela geriye aldın ya. Birçok araçta ikisi birden iniyor aşağı. Sol da iniyor. Hayır. Sağ yapıyoruz zaten. Gel. Şimdi araç yeniden düz olana kadar devam edeceğiz. Sen de.
Aslında dediğim gibi basit. Dön, gir, düzelt. DGD diyebiliriz. Yön olarak da sağ, düz, sol.
Evet.
D yani dön sağ. G yani gir, düz.
Evet.
Yine düzeltin D'si sol. Sağ, düz, sol. Dön, gir, düzelt. Düz olana kadar devam et. Sınavda sağ arka tekerle sağ ön tekerin, şu araçtan da görebilirsiniz, sarı çizgilere dokunuyor dahi olması, içinde olmasına gerek yok. Dokunuyor dahi olması, ikisinin birden dokunuyor dahi olması. Lastik tamam mı diye soruyorlar.
Evet.
Lastiklerini düzelt o zaman. 1, 2. Her iki lastiğin de, buradan ben çekim göremiyorum çünkü. Her iki lastiğin de çizgiye dokunuyorsa geçmişsin. Şöyle yapalım. Dokunuyor gibi sanki. Şuraya da bakalım. Dokunuyor. Yani çizgilere dokunuyorsan bile yeterlidir. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bu kadar. Sormak istediğin bir şey var mı? Parkı da çektik.
Yok hocam şu an.
Hem sen bundan istifade edersin bir daha izleyip. <laughs> Haydi bakalım. İyi dersler.
Teşekkürler.
Enes vardı.